Ancak yapamadıkları bazı konular olduğunu ifade etmekte. İfade etmekle yetinmeyeceğini bu on dört Mart'ta bir kez daha hatırlatalım. O halde halk sağlığına zararlı ne varsa torbaya atıp çıkardıkları bir kanunla sağlık emekçilerini de köleleştiren bir düzeni yerleşik haline getirme çabaları hız kesmezken, Türk Tabipler Birliği olarak son yıllarda hazırladığımız sağlıkta şiddet, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, fiili hizmet süresi zammı, öğrencilerin özlük haklarının düzenlemeleri, tüm ücretlerin emekliye yansıması, yedi bin altı yüz ek gösterge, emekli sandığı, S S K ve Bağkur emeklilerinin aylıklarının iyileştirilmesi, iyileştirme yapılması gibi kanun tekliflerini ısrarla mecliste partilere sunduk. Ancak ne yazık ki mecliste gündeme dahi alınmadı. Elbette bu torbanın içinde bütün toplumun sağlık hakkını yok sayan ve bizleri aba altından artık, aba altından artık çıkardıkları sopalarla tehdit eden tüm maddelerin Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi'ne götürülmesi için de elimizden geleni yaptık. Şimdi on dört Mart'a girerken on dört talebimizi yeniden hatırlatıyoruz. T T B, sağlıkta şiddet yasa teklifi, şiddetsiz güvenli çalışma ortamları için mekansal önle, önerileri kabul edilmelidir. Güvenli çalışma ortamlarının sağlanması idarecilerin sorumluluğundadır. Şiddet olaylarının idarecilerin sorumluluğu öncelikli olarak dikkate alınmalıdır. iki. Hekimlerin sağlık emekçilerinin dinlenme koşulları sağlık hizmetinde hastaya hataya sevk etmeyecek şekilde yeniden düzenlenmelidir. Doktor dinlenme odaları, emzirme odaları, kreş her sağlık kurumunda yeterli sayıda sağlanmalıdır. Nöbet ertesi izin idarecilerin insafına bırakılmamalıdır. üç. Pandemilerde pandemi, pandemiye yol açan hastalık sağlık emekçileri için illiyet bağı aranmadan meslek hastalığı kabul edilmelidir. Sağlık emekçileri için fiili hizmet süresi zammı yüz yirmi gün olmalıdır. beş. Hekimlere ek gösterge üst sınırı yedi bin altı yüze yükseltilmelidir.
altı. Tüm sağlık emekçilerine hakları olan hiçbir koşuldan negatif etkilenmeyen, emekliliğe yansıyan gerçek enflasyona uygun insanca yaşayabilecekleri tek kalem maaş verilmelidir. yedi. Emekli sandığı, S S K, Bağkur, emekli aylıkları arasındaki uçurum giderilmeli. Tüm emekli hekim aylıkları yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalı. Tüm hekimler emeklilerini hakkı ölçüsünde emekli ikramiyesi alabilmelidir. yedi. Vergide adalet istiyoruz. Vergi dilimi üst sınırı yüzde on beş olmalıdır. dokuz. Muayene, muayene süreleri bilimsel nitelikli sağlık hizmeti gözetilerek düzenlenmelidir. on. Acil servislerde yeşil alan kaldırılmalı, poliklinik hizmeti verilmemelidir. on bir. Sağlık ortamına dair düzenlemeler T T B ve ilgili sağlık, sağlık emek meslek örgütleri görüşleriyle yapılmalıdır. on iki. Atamalar bilimsel ölçütlere ve liyakata dayalı olmalıdır. on üç. Tıp fakültesi, tıpta uzmanlık eğitimi kontenjanları eğitimin niteliği gözetilerek azaltılmalıdır. on dört. Koruyucu sağlık sisteminin öncelendiği güçlü ve bölge tabanlı birinci basamak, basamaklandırılmış ve parasız bir sağlık sistemi inşa edilmelidir. Bu on dört Mart'ta mücadelemiz için on dört talebimizi sizlerle paylaştık. Birlikte seslenmeye, eyleme devam edeceğiz. Halk sağlığının duayenlerinden Çağatay Güler hocamızın yazdığı o güzelim şiirlerinden birinin son dizeleriyle hatırlayalım. Meslek, meslektaşlarımızın değerini hiç bilmeyin. Siz bilmeyin ki başkaları hiç ama hiç bilmesinler. Kimse, kimseye ışık yakmayın. Kimseye kapıyı açmayın. Dama çıkın, merdiveni çekin. T T B meslektaşlarımızın değerini bilen, duyuran meslek örgütü olarak bütün ışıkları, kapıları ardına kadar açık tutup merdivenlerden el ele tırmanacağımız günlerde birlikte dayanışma içinde mücadeleyi yürütmek için var. Gelin şiddetsiz, güvenli, güvenceli, demokratik bir yaşam, yaşamı hep birlikte örelim. Türk Tabipler Birliği.